Herkese yeniden merhabalar. Lushfoil Photography Sim ile bakalım neymişlere devam ediyoruz. Bir fotoğraf çekme simülasyonu. Böyle hani sanatsal, hafif, sakin, huzurlu, mutlu oyunlar olur ya. İşte bu da onlardan. Sakin, huzurlu, mutlu, keyifli. Oyuna başladığınızda zaten direkt böyle açılıyor. Tuşları vesaire hiçbir şey yani direkt böyle açıldığı için bilmiyorum ne yapıyoruz, ne ediyoruz tam olarak. Güzel fotoğraflar çekeceğiz. Bu da yani görsel okey yani. Zaten 50 milimetre lensi gibi gözlerimiz. Eğer şu anda baktığımız açı gözlerimizse. Baktığımız yer dışındakiler bulanık olunca böyle daha bir hoş oluyor görüntü. Ha, mouse imleci çıkıyor o tarafa doğru bakınca. Ay yo, burada. Evet. Mouse'un topuyla zoom işini hallediyoruz. Sol CTRL ile okey. Dikey yatay geçişi yapıyoruz. Mouse'u kullanırken E. Hı. Mouse'u kullanırken E'ye basılı tutarsak kafamızı sağa sola yatırıyoruz böyle. Tamam. Fokusu ayarlıyoruz. Niye yaklaştırmıyorsun oraya? Netlik yok mu? Sağ tuşa basılı tutarken okey.
Ve sol tıka bir kere basınca resim çekiyoruz. Space'te de kamerayı indiriyoruz. Tamam. Kameramız yokmuş. Kamerayı yeni aldık. P ile de çektiğimiz fotoğraflara bakalım. Bunu şöyle kısayım. Yani bu zaten hani bilmiyorum şimdi ne kadar oyun falan. Oralar biraz karışık ya. Uzak nesneler çok da iyi çıkmıyor ama. Mesela gerçekte olsa şurayı bir çekerdim ben. Şöyle bir poz alırdım. Peki basılı tutarsam? Ha, basılı tutunca bir şey olmuyor. Okey. Şöyle de bir poz çekerdim. Eğilebiliyor muyum? Ha. Işığı geliyor ama şeyin. Güneş ışığı geliyor. Yani iPhone da yapıyor bunu ama. Hop indir şunu. Da normalde niye gözüme lens gibi şey ışık geliyor onu anlamadım. Hani kamera çıkınca gelse ya sadece. Doğa gezisine çıkmış gibi. Turluyormuş gibi böyle. Sakin sakin. Aslında İstanbul'un biraz dışına çıksanız var böyle yerler de. Hatta İstanbul'da da var da. Nadir. Şu açı da iyi. Çok da zoom yapmayalım aslında. Bozar görüntüyü. Çekilen fotoğraflar.
Bakayım bakayım. Çektikleri resimler. Daha da aşağıdan çekmek lazım burayı. Tam böyle suyun hizasından güzel bir şey çıkar. Güzel. Suyu güzel yapmışlar ama. Ben kaydı başlattım değil mi? Köprüyü niye çekeyim oğlum? İnsan yapımı. Doğayı çekmeye geldik buraya. Ha, yanınızda birisi olur. Köprü burada da çekersiniz. Şöyle arkasından manzarayı alıp. Çalan müzik. Okey. Çalan müzik orada. Umarım müzikler telifli değildir. Şu şeyler de hoşuma gidiyor. Şu ağaçların arasında gölgeli gölgeli oluyor ya buralar. Karışık gözüküyor ama o benim hoşuma gidiyor işte. Su çok güzel yapmışlar ya. İşte bu kadar zoom'da işte görüntü genelde bozuluyor ama. Bilmiyorum, DSLR mıydı? Aslında ondan da vardı bende de. Yok, onda o kadar bozulmuyor, yok. Yani doğayı buldunuz ya, hemen ortasına bir tane church koyun. İşte bak şu benim hoşuma gidiyor mesela normalde. Yeterince inmiyorsun aşağıya ama. Yere yatma diye bir şey yok mu? Ya da makineyi şöyle aşağıdan tutup su, ağaçlar ve dağlar. Merkezde de yapı var. Yes. Ha, <laughs> zıplayamıyorum, okey.
Suya düşebiliyor muyum? Hayır. Şurası da hoş mesela. Şu kırık ağacın üzerinde duracak fotoğrafı çekeceğiniz kişi. Şöyle bir poz. Bence gayet güzel. <clears throat> Şu da güzel. Evet. <clears throat> Oyun böyle. Bu ne lan burada yapılar, insan yapıları başlıyor. Orada neyi çekeyim? Oyun böyle. Hoş, sakin. Böyle müziği, kendi müziği vardı. Siz de müzik açarsın. Böyle açıp takılacaksın yani. Burada dolanacaksın. Kendince fotoğraflar çekeceksin. Yani şey için hoş bir oyun. Kafa dinlemek için hoş bir oyun. O zaman beğenmeyi unutmadık. Abone değilsek abone olmayı unutmadık. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Bye bye.